Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, FNAF oynayacağız. Ben ee, videoya başlamadan önce birazcık oynadım. Şimdi gelin ikinci geceden başlayalım. Birazcık zor olsun. Hatta şuradan ee, bu hile bu arada. Burada güçleri kapattım. Hileleri kapattım şöyle. Tamam. Şimdi şöyle, neredeydi onlar? Hah, burada. Şunları biraz yükselteceğim. beş yapacağım. Tamam. Bir dakika, yanlış oldu. Oldu, tamam. Şimdi başlayalım. Ay dur. İkinci gece. Hemen başlayalım. Bu video on dakika falan olacak kesin. Çünkü e, video yüklenmiyor. Ayrıştırılmıyor. Yüklenemiyor. O yüzden şöyle bakalım. Aha, Phone Guy. Bir dakika, bir dakika.
Uh, hello? Hello? Well, if you're hearing this, then you made it to day two.
Chica burada. Bonnie nerede?
Uh, congrats.
Bonnie nerede?
Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Bir dakika, bir dakika.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Bonnie burada. Hey, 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 dikkat dikkat.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Chica burada, tamam.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Çok kötü bakıyorsun Feride. Bonnie burada hala. Chica da burada.
Uh, there are blind spots in the game, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light. Uh, you might only have a few seconds to react.
Hey, hey, hayır hayır hayır.
Not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Şöyle.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched.
İnşallah şarjım bitmez.
I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
Şöyle. Şöyle.
Uh, talk to you soon.
Daha çıkmadı. Bonnie burada.
Bonnie burada. Bonnie buraya gelmiş. Chica burada. Chica buraya. Bonnie. Evet, hala gelmedi. Galiba şarjım bitecek, öleceğim. Galiba öldük. Galiba öldük. Bunları niye yükselttim ya? Bonnie burada. Sıçtım, sıçtım, sıçtım. Yok, öldüm ben, öldüm. Öldüm, öldüm. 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 Çık abi, git git. Hayır ya. Chica gitmiyor. Bonnie de burada. Bonnie şimdi daha yakında. Mı? Gitti mi? Daha yakında, sıçtık. Bu, burada burada. Ay hayır. Hayır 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 hayır.
Yiyorsa yerim jumpscare ya. Bitti. Şarj bitti, şarj bitti. Evet arkadaşlar, jumpscare yiyoruz. Gözümü kapatacağım. Hayır. Aha. Hayır. Na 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 na. Na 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 na. Geldi bizim Freddy. Bakmıyorum. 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 Atıyorsan at jumpscare lan. Hadi. Atmadı. At. Biliyorum. Tamam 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 tamam. Güzel. Korkmadık. Yani korkmadık. Ay. Bitiremedim ikinci bölümü ya. Game over. Freddy'nin gözü çıkmış. Of, yapamadık. Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Biraz altımıza sıçmış olabiliriz ama ee, <laughs> şey, bunları bir sıfır yapsam. Sıfır yapalım. Uf. Allah'ım ya. Bitmedi bitmedi. Tamam arkadaşlar. İyi günlerde kalın. Yarın ikinci partı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.